Bakın şu yayını çekin. İstediğiniz milletvekiline yollayın. İstediğiniz bakana, bürokrata yollayın. Böyle bir yasa var mı? Böyle bir torba yasa geldi mi? Bundan sonra torba yasalar gelecek mi? Erken emeklilik var mı? Bağkur'a gelen yasada S S K'da Avrupa'da yaşayan gurbetçileri etkiliyor mu? Etkiliyor efendim. Yurt dışında yaşayan gurbetçiler dokuz bin üç yüz eurodan ödeyerek emeklilik hakkına sahipsiniz. Çok kısıtlı bir süre var. Çok sayılı bir süre var. Bak ablacığım, bak teyzeciğim, konsolosluklara sorabilirsiniz. Daha konsolosluklara bilgi gitmedi. Ama konsolosluklara size bu gösterdiğim gazete küpürleriyle giderseniz konsolosluklar araştırdığında evet böyle bir şey var diyecek. Daha konsolosluklara iç genelge gitmediği için konsoloslukların bundan haberi yok. En son haberi biz duyuyoruz diyorsunuz. Evet, otuz bir Temmuz iki bin on dokuzda S G K emeklilik kalkacak dedik. Elinizi çabuk tutun dedik. Konsoloslukların bundan bile haberi yoktu. E ne oldu? Emekli olamadınız. Suçlu kim oldu? Yine biz olduk. Yine niye daha önceden bunu söylemediniz? Niye devlet bunu daha önceden haber vermedi? Devlete de suç verdiler.
Bari el, ellerini çabuk tutsunlar da Erhan Bey, dokuz bin üç yüz eurodan faydalansınlar.
Bu yasadan yararlansınlar, değil mi? Bu yasadan yararlansınlar. Bakın ayın sonuna çok az bir zaman kaldı. dokuz bin üç yüz euronun uzaması için müracaat yapacağız. Ama sizden bir ricam var. Ekonomi, Türkiye'ye yatırım yapıyorsunuz. Ümit Özoğlu burada. Kardeşimizle beraber Avrupa'ya seminerlere çıkacağız. Yani bu yeni emeklilik yasasından, erken emeklilik yasasından, Bağkur'a çıkmış olan bu yasanın S G K'ya avantajlı olup otuz bir Temmuz'dan önce sigorta kaydı olanlar, yani Avrupa'da bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi çalışanlar bu yasadan yararlanıyor. Yani daha konsolosluklara böyle bir şey gitmiyor. Çoğunun bundan haberi yok. Herkes otomatik bilgi paylaşımıyla uğraşıyor ya. Herkes. Ya yasa geldi, yasa. Yasayla uğraşın. Emeklilik yasası geldi. O yüzden bir an önce dokuz bin üç yüz eurodan yatırarak doksan üç bin T L, doksan dört bin T L emekli olma hakkınızı yakalayın. Ben size söylüyorum. Çünkü ikinci torba yasası gelecek. O zaman tam zamanlı çalışmaya da geçebilirsiniz. Ve öyle bir hak gelir ki mini job sekiz saat değil de on iki saat diyecek.